Bütün kızlar bana aşık Göğe amca. Çünkü elmastan bir evim ve lüks bir arabam var. Ve ben çok zenginim. Sen ise bir eziksin Göğe amca. O yüzden kızları etkileme yarışında beni geçemeyeceksin ezik Göğe amca.
Göreceksin Tombiş. Bugün seni kızlar etkileme yarışında geçeceğim. Ama şu an görmüş olduğunuz gibi seviyemiz ezik. Bu görmüş olduğunuz görevleri yaparak seviyemizi arttıracağız ve kızları etkileme yarışında Tombiş'i yeneceğiz. Bakalım acaba ilk görevimiz neymiş? Birinci görev: para kas. O yüzden arkadaşlar para kasmak için buraya geldim. Burası bir çöplük arkadaşlar. Çöp kutularını karıştıracağım ve belki satacak eşya bulabiliriz. Ve bu sayede para kasabiliriz. Hadi bakalım birinci çöpümüzü karıştıralım. Oo arkadaşlar bir sürü boş cam şişe buldum. Bir de diğer çöplere bakalım şöyle. Bu çöpü karıştırmışlar arkadaşlar. Peki ya bu çöp? Bu çöpü de karıştırmışlar. Buna bakalım, bunu da karıştırmışlar. Aha burada karıştırılmamış bir çöp var. Of ya, bunda da bir şey yok. Aha arkadaşlar bir tane olta buldum. Yaşasın. Bu olta ile denizden balık tutarız ve balıkları satarız. Şu an bence iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bu çöpte de bir şey yokmuş. Şuna bakalım bir de. Oo arkadaşlar mangal seti buldum. Denizden tuttuğumuz balıkları bu mangal setinde pişirip satabiliriz. Ve burada da bir tane daha çöp var. Hemen bunu da şöyle karıştıralım. Oo buradan da bayağı bir odun kömürü bulduk arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bizim denize gidip balık tutmamız lazım.
<laughs> Ezik Göğe amca ne yapıyorsun? Çöpü karıştırıyorsun ya.
Ay, çok iğrenç, çöp karıştırıyor. Una tombişim valla. Sen ne kadar da yakışıklısın böyle. Hem zenginsin hem de yakışıklısın. Aşkım benim.
Merak etmeyin kızlar. Ben hepinize yeterim. Bende çok para var. Yeter ki siz bana aşık olun.
Çık şuradan Tombiş. Allah Allah. Seni geçeceğim, göreceksin.
İmkanı yok Göğe amca. Beni geçemeyeceksin. Eziksin sen. Ezik.
Arkadaşlar Tombiş benimle dalga geçiyor. Eğer sizler beni destekliyorsanız lütfen video like atın ve moralim yerine gelsin. Tombiş'i geçeceğiz arkadaşlar, inanın bana. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi denize geldik arkadaşlar. Oltamızı atalım ve balıkları tutmaya başlayalım. Haydi bakalım. İnşallah arkadaşlar güzel balıklar tutarız. Aha olta oynuyor. Aa yaşasın. Evet, ilk balığımızı tuttuk arkadaşlar. Çiğ morina. Tamamdır. Biz böyle böyle 3-4 tane daha balık tutmamız lazım arkadaşlar. Hadi bakalım atalım yeniden oltayı.
Ya Tombiş ya. Ben bir tane kıyafet beğendim aşko ama çok pahalı, onu bana alır mısın?
Ya merak etmeyin arın kızlar, benim çok param var. Hiç sıkıntı yok paradan yana. Siz yeter ki bana aşık olun, anlaşıldı mı?
Ya Tombiş tabii ki de sana aşık Başka kime aşık olacağız?
Aynen öyle, o ezik Gürol'a hayatta aşık olmam ben.
Aferin kızlar, aferin. Uf, arabam da çok lüks ya, Lamborghini.
4 tane balık tuttuk arkadaşlar. Tabii ki de bu balık böyle sade sade yenmez. O yüzden 3 tane bulduğumuz cam boş şişeyi arkadaşlar su ile dolduracağım denizden şöyle. Evet, bu suları da tabii ki de satacağız arkadaşlar. Şimdi hemen tezgahımızı tam buraya kuralım bakalım. İlk öncelikle mangalımızı koyuyoruz. Sonrasında arkadaşlar içine şöyle odun kömürlerimizi yerleştiriyoruz. Sonrasında da arkadaşlar mangalımızı ateşe veriyoruz. Şöyle iyice ateşe verelim bakalım. Tamamdır. Artık mangalımız arkadaşlar yanıyor. Şimdi buradaki morina balıklarımızı koyalım bakalım. Evet, gel vatandaş gel. Balıklarımız pişiyor. Buyurun buyurun buyurun. Bunların hepsi taze, daha yeni tutuldu.
Oo, merhaba, kolay gelsin. Balıklar taze mi efendim?
Evet evet, buyurun, balıklarımız taze. Şöyle çevirelim hatta balıklarımızı. Oo.
Vay canına, gerçekten de çok güzel duruyorlar. Ben bir tane balık almak istiyorum da.
Tabii ki efendim. Toplam ücretimiz 50 elmas, yanında da su alırsanız 55 elmasa gelir size.
Oo, güzel bir fiyat. Tamamdır, ben hemen şöyle parayı ayarlıyorum efendim.
Ben de şöyle balıkları alayım. Buyurun efendim, balığınız burada ve suyunuz da burada.
Alın bakalım size. Toplam borcum verdim 55 elmas.
Teşekkür ederim efendim. Görüşürüz.
Nyam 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 nyam. Gerçekten de lezzetliymiş. Balık da çok lezzetli. Ellerinize sağlık.
Ne demek, yeniden bekleriz. Oo arkadaşlar, ilk paramızı kazandık. O yüzden hemen şöyle 55 elması koyalım. Ama tabii ki de arkadaşlar daha da çok kazanmamız lazım. Gel vatandaş gel. Buyurun buyurun buyurun. Taze tutulmuş balık satıyorum. Buyurun buyurun buyurun.
Oo, selamun aleyküm kardeş. Ne yapıyorsun la sen bakayım burada, balık ekmek mi satıyorsun?
Evet efendim, balığımızın toplam fiyatı 50 elmas. Su da alırsanız yanında 55 elmasa gelir.
Oo kardeş, tamamdır. Versen bakayım hele bir tane, veririm ben parasını.
Tamamdır, buyurun efendim, şöyle bir tane balık ve bir tane de su.
Oo, gerçekten de lezzetliymiş. Şunu bir yiyeyim bakalım şöyle. Lezzetliymiş kardeş. Neyse bakalım. Hadi hayırlı işler. Ayağına taş değmesin bakayım.
Hey, bir saniye bir saniye, para vermeyecek misin? Alo.
Lan ne parası kardeş? Uza vallahi kafanı kırarım oğlum yoksa senin ha.
Of ya, Keko köylü arkadaşlar paramı çaldı ya. Hem balığımı aldı, yemeğini yedi ve paramı vermedi. Neyse, biz arkadaşlar vazgeçmeyelim. Bugün Tombiş o kızları etkileme yarışında geçeceğim arkadaşlar. Peki ya sizler kimin tarafını tutuyorsunuz? Benim tarafım mı yoksa Tombiş'in tarafını mı? Yorumlara yazın arkadaşlar, yorumlarınıza kalp atacağım.
Oh mamma mia. Kolay gelsin. Ben İtalya'dan geliyorum. Balık ekmek yemek istemişim. Fiyatı ne kadar acaba efendim?
Merhaba İtalyan köylü. Balığımızın fiyatının tanesi 50 elmas. Yanında da su alırsan 55 elmasa gelir.
Mamma mia. Tabii ki ben bir tane su ve bir tane balık alabilir miyim acaba?
Tabii ki efendim, size şöyle suyunuzu vereyim ve balığınızı da verdim.
Oh, çok teşekkür ederim. Alın size tam 110 elmas verdim. Benden size bahşiş. Nyam, nyam, nyam. Gerçekten de çok lezzetliymiş bu balıklar.
Woohoo! Yaşasın! Arkadaşlar İtalyan köylü bana bahşiş olarak bir tane daha balık parası verdi. <laughs> Şu an güzel paramız birikti. Ve sadece satılacak bir tane balığımız kaldı. Bunu da sattıktan sonra arkadaşlar seviyemiz artacak.
Merhaba, kolay gelsin evlat. Balık ekmek mi satıyorsun?
Aa, merhaba efendim, hoş geldiniz. Evet, balık ekmek satıyorum. Elimde sadece bir tane balığım kaldı ama maalesef ki içeceğimiz kalmadı.
Ver bakalım evlat, tadı nasılmış acaba? Balığının tadını merak ettim.
Buyurun efendim, daha yeni tuttum denizden, taze taze, hem de şimdi pişirdim.
Nyam, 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 nyam. Nyam, nyam. Vay, <laughs> vay canına. Gerçekten de bu balık bir efsane. Çok beğendim balığını.
Gerçekten beğendiniz mi o kadar?
Evet, hayatımda yediğim en iyi balıktı bu. Al bakalım evlat. Toplam ücret ne kadardı?
Toplam efendim 55 elmas verseniz yeterdi ama efendim 800 elmas mı verdiniz bana, yanlış mı verdiniz?
Yok yok, al bakalım evlat, harçlık yaparsın, ihtiyacın vardır. Hadi bakalım, kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz iş adamı köylü. Arkadaşlar şuna bakın, 800 elmasım oldu. Ve seviye atladık arkadaşlar. Seviyemiz artık sıradan. Ve görmüş olduğunuz gibi fakir kıyafetlerimiz gitti. Haydi bakalım, ikinci görevimiz açılmıştır. Bakalım acaba ikinci görevimiz neymiş? İkinci görev, yeni kıyafetler al. Ve artık arkadaşlar bunu gerçekleştirebiliriz. Çünkü şu an çok paramız var. 800 elmas ve 165 elmasımız var arkadaşlar. O yüzden seviye atlamak için şimdi kıyafet dükkanına gideceğim ve yeni kıyafetler satın alacağım. Kıyafet dükkanına geldik ama bu Tombiş'in lüks arabası değil mi ya?
Aşkım ya, bana şu kıyafeti al Tombiş.
Tamam bir tanem, hemen alıyorum hemen alıyorum, hiç sıkıntı yok.
Of ya, Tombiş ve kız arkadaşları burada.
Al bakalım köylü. Bu da üstü kalsın bahşiş.
Teşekkür ederim Tombiş, çok cömertsin sen.
Ben cömert değilim. Kızlar bana baksın ne veriyorum. Yoksa işte ne vereceğim ne elmas Allah Allah. Ezik köylü seni.
Pardon, özür dilerim Tombiş Bey.
Tombiş, insanlara çok kötü davranıyorsun.
Şuna bak la, kim gelmiş? Sıradan Göğe amca gelmiş.
Evet Tombiş, artık sıradanım ve bak yavaş yavaş sana ulaşıyorum. Birazdan sana ulaşacağım ve bütün kızları kendime aşık edeceğim.
He he, aynen aynen. Kesin öyle bir şey yaparsın Göğe amca.
Sen ne yapacaksın burada dükkanda? Yeni kıyafet mi alacaksın kendine?
Evet, kıyafet alacağım. Ne olmuş yani?
Senin paran yeter mi lan ona ezik?
Ya yürü git bak, bana vurup durma he. Yürü git başımdan. Allah Allah, şu an seni takamam Tombiş. Ben gideceğim ve buradan yeni kıyafet alacağım. Acaba bunu mu alsam, bunu mu alsam?
Ay git buradan be. Zengin değilsin sen, eziksin, tamam mı Gürol? Burada durma.
Nedenmiş o, sana ne? Allah Allah, ben buraya normal bir müşteri olarak geldim ve ne vuruyorsun Tombiş?
Sakın bir daha kız arkadaşımla konuşma. Duydun mu lan beni?
Şu an sana bir şey diyemiyorum ama neyse Tombiş. Ben sana göstereceğim birazdan. Oh, ne yapıyorsunuz yapın. Tamam, ben de giderim arkadaşlar, bu taraftan bakarım. Oo, burada güzel pantolonlar, takım elbiseler var aslında. Kendime güzel buradan bir kıyafet alabilirim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben bu siyah karizmatik takım elbiseyi satın alıyorum. Vay, kıyafet harbiden de yakıştı. Şuna bakın arkadaşlar, çok iyi olmadık mı? Ama tabii ki de şu an hala satın almadığımız için arkadaşlar seviyemiz artmadı. Şu an seviyemiz hala sıradan görmüş olduğunuz gibi. Hadi gidelim şimdi bunun ödemesini yapalım. Merhaba köylü, kolay gelsin.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Bu giydiğim takım elbise acaba fiyatı ne kadar?
Toplam fiyatı 400 elmas.
Oo, gerçekten de pahalıymış. Neyse, sıkıntı yok, param var zaten. Buyurun bakalım, elmaslar burada.
Teşekkür ederim efendim.
Şuna bakın arkadaşlar, seviye atladık. Seviyemiz karizma oldu. İşte bu.
Ya sana demedim mi ben? Bu adama bir şey satmayacaksın diye.
Ama efendim parasını verdi, neden satmayayım?
Sus dedim sana. Al bakalım bu marketi senden satın alıyorum. Kes sesini bakalım.
Şuna bak Tombiş, ne oldu, korktun galiba yavaş yavaş sana yaklaşırım diye.
Yo ne korkacağım ben senden. Yürü git şuradan, yürü git.
Haha, seni geçeceğim Tombiş, bekle sen, seni geçeceğim oğlum. Şimdi arkadaşlar yeni görevimize bakalım. Yeni görevimiz neymiş? Üçüncü görev açıldı. Spor yap. Oo arkadaşlar, o zaman bunun için fitness salonuna gitmemiz lazım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, spor yapmak için spor salonuna geldim. Şimdi ilk hareketimiz arkadaşlar barfix çekmek. Barfix çekince sırt kaslarımız, arka kol kaslarımız ve ön kol kaslarımız gelişecek. Ha, 1, 2, 3, 4. Oh, Tombiş'i geçeceğim arkadaşlar, göreceksiniz. Tombiş'i geçeceğim. Oh, şimdi bu görevi de yaparsam var ya, seviyemiz daha da çok artacak. Ha, ha, ha. Hadi bakalım, devam, devam, devam. Barfix'imizi çektik arkadaşlar ve bakın her spor yaptığımızda 500 elmas kazanıyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi diğer hareketimiz arkadaşlar ağırlık kaldırma. Buradan bir tane elime ağırlık alacağım ve ağırlık kaldıracağım. Hı, hı, İşte bu. Bu ağırlıklar bana işlemiyor. Çünkü arkadaşlar aklımda tombiş var. O tombişi bir geçeyim var ya, bu yarışta bir yeneyim, öyle bir dalga geçeceğim ki. O yüzden sizler de benim yanımda olmak istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyin ve beni desteklemeye devam edin. Eğer destekliyorsanız arkadaşlar yorumlara destekliyoruz abi yazın. Kanallarınıza abone olacağım. Haydi bakalım. Kas yapmaya devam. Ağırlığımızı kaldırdık ve tekrardan 500 elmas daha kazandık arkadaşlar. Şuna bakın, şu an toplam ne kadarımız var ya, bayağı paramız oldu. O zaman şimdi arkadaşlar sporun diğer hareketi mekik çekmek. Burada tam 50 tane mekik çekeceğim. İşte aynen böyle. İşte böyle arkadaşlar. Şu an karın kaslarımın geliştiğini hissediyorum. <laughs> Haydi bakalım. Şu an neredeyse arkadaşlar 30 tane çektim bile. 32, 33, 34, 35, 36. Of, fena hızlıyım. Fena hızlıyım. Şuna bakın. Uhu! Mekik çekiyorum ve karın kaslarımı geliştiriyorum. Son 5 tane. 46, 47, 48, 49, 50. Ve tekrardan 500 elmas daha kazandık arkadaşlar. Oho, ben böyle para yapıyorum ama hala arkadaşlar seviyemiz karizmada takılı kaldı. Çünkü bir tane hareket unuttuk. O hareket ise arkadaşlar koşu bandı. Koşu bandında koşup üstümüzdeki arkadaşlar teri yağı atmamız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu an koşu bandında koşuyorum. Eğer bunu da bitirirsem büyük ihtimalle seviyemiz artacak. Ama bu yetersiz arkadaşlar. Benim hemen şu tuşa basıp daha da çok hızlanmam gerekiyor. Şu an çok fena koşuyorum arkadaşlar. Şuna bakın, durduramıyorum kendimi. Hadi bakalım, koşmaya devam, koşmaya devam, koşmaya devam. Ve tekrardan seviye atladık. Seviyemiz şu an havalı. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar havalı olduğumuz için güneş gözlüğü geldi ve ekstra ödül olarak da 50.000 elmas kazandık. <laughs> Şimdi sıradaki görevimiz neymiş? Bakalım acaba, açıyorum. Son görev. Serserilik yap. Arkadaşlar bu görevi de bitirirsem artık bundan sonra bütün kızları kendime etkileyeceğim. Ama serserilik yapmak için arkadaşlar ilk öncelikle silah dükkanına gitmemiz lazım. Bu 50.000 elmasla kendimize bayağı bir silah, sopa bir şeyler alabiliriz ve serserilik yapabiliriz. Evet arkadaşlar silah dükkanına geldik. Şimdi buradan serserilik yapmak için birkaç tane malzeme alacağım. İlk öncelikle silah almamız lazım. Silah olarak aslında bu silah çok güzelmiş. Bunu alalım arkadaşlar bir tane. Başka bakalım. Oo, burada bıçaklar var. Kendime bir tane elmas bıçak alacağım arkadaşlar. Tamamdır, bunu aldık. Ve tabii ki de kendimizi korumak için bir tane sopa satın alabiliriz. Bunu da şöyle satın alalım. Tamamdır. Merhaba efendim, kolay gelsin. Bunların toplam ücreti ne kadar acaba?
Bunların toplam ücreti 2000 elmas evlat.
Oo, biraz tehlikeli bir abiye benziyor. Buyurun efendim, üstü kalsın, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Yine bekleriz.
Şimdi gidelim ve serserilik yapalım arkadaşlar. Tombiş.
Göğe amca sen burada ne yapıyorsun bakalım, gözlük takmışsın?
Görmüyor musun Tombiş? Yukarıda seviye havalı yazıyor.
Havalı mı oldun sen? İstediğin kadar havalı ol, beni geçemeyeceksin Göğe amca. <laughs>
Öyle mi Tombiş? Yoksa senin işini bitireyim mi? Ne dersin?
Nasıl yani? Senin silahın mı var? Benim sopam var.
Tombiş ne oldu? Ha, vurayım mı seni? Vurayım mı seni?
Yok yok Göğe amca. Neyse hadi kızlar, en iyisi biz gidelim buradan.
Ne oldu Tombiş, korktun mu yoksa? Evet ya Tombiş, korktun mu yoksa bundan sen?
Yok yok kızlar, ben korkmadım. Hadi gelin bakalım. Ben en iyisi size yeni kıyafetler satın alayım.
Ay aşkım benim bir tanem ya. Ya gerçekten Tombiş'e çok aşığım.
Çok az kaldı arkadaşlar. Şu görevi de yapayım var ya. Tombiş elinden bu kızları kendime alacağım ve aşık edeceğim. Göreceksiniz. Hadi bakalım dördüncü görevi yapmaya gidelim.
Allah rızası için yardım edin. Paraya ihtiyacım var, lütfen yardım edin.
Ha, sen burada dilenir misin la kardeş? Ana, bayağı da para biriktirmişsin ha. Dur ben şu paraları şöyle alayım. Oho, güzel para ha.
Abi ne yapıyorsun? Neden sen benim paramı alıyorsun abi? Ben dilenciyim, paraya ihtiyacım var.
Kes la sesini oğlum. Sen bana artistlik mi yapırsın ha? Sen kimsin oğlum? İstediğimi alırım, istediğimde koyarım la. Sana ne la?
Ha manyak! Yardım edin, imdat, yardım edin.
Kes la sesini, sana kimse yardım edemez oğlum.
İmdat, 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 yardım edin.
Ha? Bir saniye. Orada bir şeyler oluyor arkadaşlar. Hey hey, bir dakika bir dakika. Ne oluyor burada?
Abi lütfen bana yardım et abi, gözünü seveyim. Bu adam benim bu paralarımı aldı ve sonra bana bıçak çekti.
Hayırdır la kardeş? Ne oldu sana, ne bir şey mi oldu oğlum?
Ha? Bu da ne ya böyle?
Görmüyor musun kardeş? O benim en yakın arkadaşım. Gittim dilenciyi sordum. Var mı bir diyeceğim bir şey ha? Kahramanlık mı yapacaksın yoksa oğlum sen bana?
Hem gidiyorsun dilencinin parasını çalıyorsun utanmadan. Bir de gidip bu adamı dövmeye mi çalışıyorsun sen?
Hayırdır la sana, hayırdır oğlum?
Senin ben şimdi işini bitirmez miyim? Gel lan buraya. Al bakayım sana. Al bakayım. Al bakayım.
Ula la manyak silah çıktı bana.
Buraya gel. Buraya gel. Senin var işini bitireceğim. Al bakayım. Al bakayım.
Aa!
Hey dilenci, iyi misin? Dur bekle, ben sana para vereyim. Al bakalım. 6000 elmas. Belki senin işini görür.
Abi Allah senden razı olsun. Hem hayatımı kurtardın hem de benim abi. Para para verdin. Çok teşekkür ederim.
Yaşasın! Seviyemiz kral oldu. En son seviye. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın taş da geldi. Ve envanterimize bir sürü 1 milyonluk elmas geldi. Şimdi gidelim bakalım arkadaşlar. Acaba kızlar artık bize aşık olacak mı?
Alın kızlar, hepinize elmas veriyorum. Hepinize hiç sıkıntı yok, tamam mı?
Ay Tombiş'im ya, seni biz bırakmayacağız, merak etme.
Bırakmayın beni. Lütfen bak Göğe amca gelse bile sakın ama sakın beni sevmekten vazgeçmeyin, anlaşıldı mı?
Ya saçmalama Tombiş. Tabii ki de seni sevmekten vazgeçmeyeceğiz.
Ona aynen öyle Tombiş. Tabii ki de vazgeçmeyeceğiz.
Alın o zaman size daha da çok elmas, daha da çok elmas. Yeter ki bana aşık olmaya devam edin.
Oha, bu Gürol değil mi? Kızlar bakın. Ay evet, bu Gürol olmalı. Nasıl yani?
Una vallahi harbiden bu Gürol'la Ferrari ile gelmiş.
<laughs> Selam kızlar. Nasılsınız bakalım? Görmüş olduğunuz gibi seviyem artık kral.
Ay gerçekten ben aşık oldum. Aşık olmak ne kelime, baygınlığı geçireceğim şimdi, ben böyle yakışıklı ve kral birisini görmedim.
Hey kızlar ne oluyor bakayım burada? Alın bakalım. Hepinize para, hepinize para.
Kızlar, eğer benimle sevgili olursanız hepinize benden birer milyon elmas. Al bakalım, sana 1 milyon elmas, sana 1 milyon elmas, sana 1 milyon elmas. Daha geliyor, merak etmeyin kızlar. Sana da 1 milyon, sana da 1 milyon. Alın bakalım.
Biz artık Gürol'a aşığız. Gürol'u seviyoruz.
Ne? Hayır olamaz.
<laughs> Artık kızlar bana aşık oldu Tombiş. Hepsi artık beni seviyor.
Kızlar bakın benim Lamborghini'm var. Evim elmastan.
Tombiş, hatta sana da şöyle 1 milyon elmas vereyim. Evi satın alayım, sen bu köyden git. Benim kapımda bir sürü daha yeni arabalar var. Benim hatta Lamborghini'm bile var. Bu da Ferrari yedek arabam.
Senin Lamborghini'nin mi oldu Göğe amca?
Evet, artık çok zenginim Tombiş. Envanterim 1 milyon elmasla kaplı. <laughs>
Hayır olamaz. Bu yarışı kaybettim.
Aynen öyle. Sana demiştim Tombiş kaybedeceksin diye. Al sana tekrardan 1 milyon elmas daha veriyorum. Hemen bu köyü terk et bakalım.
Tamamdır. Özür dilerim efendim. Siz kralsınız. Her şey için özür dilerim. Alın kızlar da senin olsun.
Yaşasın, biz artık Gürol'a aşığız. Gürol'la sevgiliyiz. Gürol, seni çok seviyoruz aşkım.
Ona Gürol harbiden seni çok seviyoruz.
Hadi bakalım Tombiş, görüşürüz. Kendine iyi bak. <laughs> Arkadaşlar size ne demiştim ama benim tarafımı tutanlar ise yorumlarda kazandı. Peki ya kimler beni videonun en başından beri destekledi? Yorumlara yazsın bakalım, kendini belli etsin. Bu arada ekranda iki tane video var arkadaşlar. Solda ve sağda çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım tıkla tıkla o videoları tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz canım alem. Bay bay.